Sevgili Gedelli Kasabası, alışveriş merkezimizin açılışı için tüm Polly Pocket çocuklarına hediye dağıtacağım. Tüm Polly Pocket'ları alışveriş merkezimizin önüne bekliyoruz efendim. Sevgiler, saygılar.
Anneciğim ben de hediye almaya gideyim mi?
Kızım git tabii. Bütün Gedelli'nin çocuklarını çağırdılar. Aa, hemencecik gitti vallahi.
Ee, gel hadi şeye gidelim. Ee, işte çekilişe biliyorsun.
Ay ben de gidecek birisini arıyorum. Koş.
Koş koş koş. Anneciğim ben çekilişe gidiyorum.
Tabii kızım gidebilirsin. Mehmet Bey, yani bütün Polly Pocket'ları çağırdınız ama efendim resmen izdiham olur. Çok fazla kişi gelir. Yok ya. En fazla kaç tane Polly Pocket vardır ki mahallede? Toplasan 3-5 kişi gelir. Hayır hayır. Bence çok kişi gelecek. Ya rahat ol. Hadi gidelim toplanmaya başlamışlardır bile.
Ya Mehmet amca nerede kaldın?
Ya bu nerede kaldı ya sıkıldık.
Of ya bu nedir ya? Bir saattir bekliyoruz kardeşim.
Ya gelmedi ya.
Ya hadi.
Ya sıkıldık ya burada.
Hani çekiliş vardı?
Ya artık sıradan çıkacağım.
Of ya kaç saattir
Ya ayaklarım
Çok
bekliyorum.
ağrıdı.
sıkıldım.
Bir bakayım.
Ayaklarım ağrıdı.
Çok sıkıldım.
Hii, aman Allah'ım.
Ay ay.
Mehmet Bey'e demiştim ben. Mehmet Bey eyvah ayva yedik. Burada kaç kişi vardır bir saymaya başlayayım. Bir iki Hii, sayamayacağım kadar. Eyvah koşun Mehmet Bey'e söyleyeyim. Ya hadi ya. Üf hadi nerede kaldınız?
Hadi nerede kaldın?
Hediyelerimizi
Hadi
Hadi hadi
bekliyoruz.
hediye.
hadi hadi. hadi.
Mehmet abi dışarıdaki kuyruğu görsen aklın şaşar. En az 30 kişi falan var. Saçmalama Meltem ne 30'u 3 tane hediye hazırladık. E ben sana demiştim. Ne yapacağız şimdi? Dur bakalım ben bir yolunu bulacağım. Şu kalabalığı bir göreyim önce de. Ay ben de... hed- Aa, bu nasıl bir kalabalık? Kuyruğa bak. iki sıra kuyruk olmuş. Ay ben burada beklesem mi ki? Kuyruğun sonu nerede? Ta nerede bitiyor? Yuh. Ay beklesem mi? Bekleyeceğim ya. Sıranın sonuna gideyim bari. Heh, şurada kuyruğa gireceğim ben de. Yok artık. Daha neler? Hayatta bu sırayı beklemem. Hem verecekleri de ne ki? Alt üstü de bir kitap verirler. Şu hale bak. Duyan gelmiş ya. Ay sanki hiçbir şeyleri yok bunların. Tövbe ya Rabbi ya. Mehmet abi hadi dağıt.
Mehmet abi hadi dağıt. Mehmet abi hadi dağıt.
Mehmet abi hadi dağıt. Mehmet abi.
Abi hadi dağıt.
Eyvahlar olsun. Herkes beni bekliyor.
Hadi.
Sanırım bir açıklama yapmam gerekiyor. Beni bunlara dağıtacak mümkün değil hediyem yok. Ne yapacağız? Hemen mikrofona koşmam gerekiyor sanırım. Mehmet abi hadi dağıt.
Abi ne? Hadi.
Hadi bekliyoruz.
Dağıt.
Yeter artık.
Hediye.
Bekliyoruz. Hediye, sürpriz.
Hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi.
1, 2, 3 ses deneme. <clears throat> Ee, e, sevgili Gedelli halkı e, küçük bir e, aksaklık olduğundan dolayı e, bugünlük hediyelerimizi veremeyeceğiz. Lütfen çocuklar kusura bakmayın dağılabilirsiniz. Sevgili aileler lütfen çocuklarınızı AVM'nin önünden alınız. Tekrar özür diliyorum. Kusura bakmayın. İyi günler dilerim efendim. Yuh!
Yuh!
Rezalet! Olamaz böyle bir şey. Yalancı Mehmet abi.
Aa, Mehmet amca ya. Bir daha buradan alışveriş yapma.
Bir daha Mehmet abiye güvenmeyeceğiz.
Sakın gelmeyin buraya bir daha.
Bak.
Asla alışveriş yapmayacağız.
Bir daha Mehmet abiye güvenmeyeceğiz.
Resmen yalan söylüyor.
Bak Mehmet abi bak.
Kaç saattir bekliyoruz. Mehmet abi yuhu yuh.
Bak. Yuh.
Kızlar hep bir ağızdan yuh diye yuh hadi yuh.
Sizi sevmiyoruz. Yuh. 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 Seni hiç sevmiyoruz.
Yuh.
Bir daha güvenmeyeceğiz.
Yuh Mehmet abi yuh.
Yuh.
Yazıklar olsun Mehmet abi.
Yuh. Yazıklar olsun. Yuh.
Duygularımızla oynadı Mehmet abi. Hadi kızlar dağılalım ya. Saf gibi bir de buradan bekleyeceğiz.
Bence de ya.
Hadi.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Hadi gidelim hadi hadi.
Hadi ya.